Atınur iş, Atınur yemekte. Atınur çok gıcık bir adam. Yani her halükarda hem de soğukkanlı biliyor musun? Ona rağmen adam on yıldır, on beş yıldır görev yapıyor.
Şimdi Oğuz Bey yanımdayken yeri gelince şeye bile itibar etmiyor. Ben onu öyle
Türkiye Gençlik Konseyi Kırıkkale İl Başkanlığı'nın iftar programına hepiniz hoş geldiniz. Kırıkkale Gençlik Konseyi'nden ve Türkiye Gençlik Konseyi'nden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Gençlik yedi harfin bir araya gelip oluşturabileceği en anlamlı kelimedir. Gençlik aşk demektir. Gençlik sevda demektir. Gençlik adeta damarlardaki kanın kaynamasını hissedebileceğiniz önemli bir dilinin temsilcisidir. Gençlik tazeliktir. Örneğin elmayı ağaçtan kopardığınız ancak lezzeti ne kadar iyi ise yaşanan süreçte de o kadar lezzetlidir. Gençlik korkusuzluk demektir. Sanki bütün dünyayı üzerine gelse de yine de onu devirmek için sonsuz gücü hisseden andır. Ülkenin umududur gençlik. Ülkenin umududur gençlik. Türk gençliği ay yıldızlı bayrağı hiç bırakmadan, göklere dalgalanmadan, hiç canını düşünmeden verendir. Türk gençliği kalbinin üzerinde ay yıldız mührünü taşıyandır. Bugüne kadar gençlik birilerinin elinde kullanılıp atılan bir eşya muamelesi görmüştür. İhtiyaç duyulunca tutunulan, işi bitince kırılan bir dal misali kullanılmıştır. Bizler bu gidişe dur demek istiyoruz. İstiyoruz ki gençler söz sahibi olsun. Kimileri siyasette, kimileri özel sektörde en üst makamlarda bulunsun. Bizler bu söylediklerimi hiçbir zaman imkansız olarak görmedik. Sadece zaman ihtiyacımızın olduğunu ve çalışmamızın gerek, gerektiğinin farkındayız. Gençler enerjiyi doğru yerlere kanalize edilebilirse inanın ki Bu gençlik bu ülkede çok şeyler yapacaktır. Bizler unutulan gençliğin umudu olmak için mücadele verelim. Sizlere de bu mücadele olmanızı canı gönülden arz ediyorum. Unutmayınız ki bu gençlik tarihi yapacak.